Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde sizlerle beraber C S S'te important konusuna göz atacağız. Important e, önemli e, Türkçe karşılığı. E, ve biz bu importantlar sayesinde e, stilleri e, öncelik sırasına göre geçersiz kılabiliyoruz. Ne demek istiyoruz? Ondan önce bir öncelik sırasından bahsedelim. Şimdi biz e, fark ettiyseniz etiketleri farklı şekillerde seçebiliyoruz ve bunları stiller tanımlayabiliyoruz. Bu tanımladığımız stiller daha önceki bölümlerde de hatırladığınız üzere e, external dış bir C S S dosyasıyla bir stil tanımlayabiliyorduk. Internal, yani bu style etiketi içerisinde bir C S S tanımlayabiliyorduk ya da inline diyerek inline e, şekilde, yani style parametresiyle stiller tanımlayabiliyorduk ve e, burada bir öncelik sırasından bahsediyorduk her zaman. E, bu öncelik sırasını bozmaya yarayan e, yapı ise important. Şimdi ne demek istedim öncelik sırası derken? Bizim bir H bir etiketimiz var. H bir etiketimiz. E, ben buraya gelip H bir deyip background color'ını red yapayım. Ve bunun içerisine bir de lorem beş diyelim bu şekilde. Lorem beş. E, şu şekilde ifadesi alıp çıktısına bakalım. E, çok rahat anlayacağım şekilde arka planın kırmızı olduğunu gördük. Ama ben gelip bu H birin içerisine style deyip e, background color'ını yellow yap dediğimde bakın bu sefer yellow'a döndüğünü gördük. Çünkü burada bir öncelik sırası var. Neydi? Inline C S S'ler e, internal veya external C S S'lerden daha öncelik e, sırası vardır. Bu özelleşti, daha özeldir onlara göre. E, ve bunu tanımlar. Çünkü iki tane e, stil tanımlanamaz yani. E, iki stil aynı anda uygulayamaz tarayıcı bizler için. E, böyle bir ifade söz konusu. E, peki bu böyleyken e, şeyde nasıl oluyor? Tamam, internal, external dedik. E, ve bizler C S S tanımlanma yerine göre bir öncelik tanımladık. Peki şöyle bir durumda ne olmuş olacak? Burada H bir etiketi var. Burada bir tane daha H bir tanımlayıp bir etiket şey renk tanımlaması yaptım. Background color yellow dedim. Ve çıktısına baktığımda yine e, rengin yeşil olduğu, sarı olduğunu göreceğiz. Çünkü burada da eğer aynı türde, yani eşitse, yani aynı türde selector'ımız burada H bir. Sadece element olarak seçiyoruz. Seçtiğimiz elementler aynı türdelerse burada en son yazılan her zaman referans alınır. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Ben buraya I D title diyeyim. Buraya da I D title diyeyim. Bir hata almayacağız. Buraya da I D title dediğimde de Bakın yine e, sarı olduğunu göreceğiz. Çünkü e, burada override üzerine yazılmış oluyor. Override da diyebiliriz programlama dilinden hakimsek. E, en son yazılan şeyi referans alacaktır bizler için. Bu ne olursa olsun aynı isimle selektör, aynı tipte bir seçicimiz var ise bunlar da e, en son yazılanı referans olarak kabul edecektir tarayıcı bizler için. E, bir diğer böyle dikkat etmemiz gereken e, nokta, şöyle bir ifade sağlayalım. E, yine e, her bu zamana kadar gördüğümüz şeyler üzerinden ilerleyelim. E, bir div verelim. E, div at I D title verdik. E, daha sonrasında bakın bu bomboş geldi bu şekilde. Ben e, bunu şöyle tanımlayabilirim. Div'in title e, I D'sini bul, background color'ını green yap. E, ben bunu yaptığımda hiçbir sorun olmayacak, olmayacak şekilde e, bunun yeşil olduğunu gördük. E, peki ben geldim buraya. Bu şekilde de bir tanımlama yapabilirim. Background color. Ya bu, bu şekilde de bu etiketi seçebildiğimi biliyorum. Yellow derim. Aynı şekilde farklı bir yöntem var. E, attribute'ler üzerinden de seçebiliyorduk. Bunu e, öğrendik önceki derslerimizden. E, şöyle mesela div deriz. Attribute seçiciler, attribute seçicilerde böyle köşeli parantezlerimizi açarız. Deriz ki I D'si e, title olanı bul. Bunda background color'ını blue yap. Ya bu üç işlem de bu div'i seçecektir. Doğru mu? Peki hangisini uygulayacak? Bakın e, sayfayı yeniley-, yenileyelim ve kendi gözlerimizle görelim. Sizler de bunları test edebilirsiniz. Bakın yeşili uyguladım. Çünkü e, I D her zaman daha önceliklidir diğer attribute seçicilerden. Yani e, neden peki? Bu da I D, bu da I D. Ama e, bu I D'nin e, içerisinde şey mevcut. E, bir de daha özel div'i mevcut. Şimdi ne, ne demek istedim? Mesela ben H bire de I D verip burada title verebilirim. Bu e, title genel bir şeyken daha spesifikleştirilen, daha özelleştirilen div'dir. Bu div'deki I D'si title olanını seç demektir. O yüzden bunun durumu daha önceliklidir. E, umarım anlatabilir bilmişimdir. Çünkü başına bir div eklendi. Bu ne oldu? Normalde bütün etiket, etiketler için bir title varken bu sadece div'e ait bir title olduğu için daha özel, daha yakın. Bu etikete daha yakın olanı seçip onun özelliğini, e, niteliğini bizi sağlamış oldu. E, bir diğer örnek ise ne olabilir? E, class'larla ilgili olabilir. Şimdi ne demek istiyorum? Şöyle, tam biz bunları I D'lerle yaptık. Şöyle bunları silelim. Seni de silelim.
Ben buraya I D değil de class'a çeviriyorum ve diyorum ki normalde yine e, div'i seçelim. Div'i seçip diyelim ki e, background color'ına red verelim. Şimdi baktığımızda background color'ın red olduğunu göreceğiz. Peki ben title'ı seçtiğimde ne olacak? Background color'ını yellow dediğimde ne olacak? Görüldüğü üzere bu tarz durumlarda ise e, class e, divlerin önüne geçiyor. E, bunu da test etmiş olduk bu şekilde. E, class daha spesifik oldu. Şimdi bu div evet divlere ait ama class daha yakın, daha özelleştirilmiş. Yani mantıken daha özel olan e, seçiciler, bu daha özel bir seçici class. E, çünkü bir tane class olma ihtimali varken birden fazla div olabilir. Bu şekilde bir kendinize bir mantık e, üretebilirsiniz. E, böyle bir e, tanımlama söz konusu olabilir. Peki ben e, şey yapsam ne olur? E, burada mesela background color dedim. Mesela color verelim. Color diyelim ki div'de red olsun. E, title'da blue olsun. E, görüldüğü üzere blue'yu aldı. Burada zaten biraz önce yaptığımızın aynısı. Bir de böyle e, universal seçiciler vardı. Burada color'ı e, ne yapalım? Böyle farklı yellow yapmış mıydık? Yapmamışız. Yellow dediğimizde ne oluyor? E, yine her zaman en özel olan, yani bu div'e en yakın olan niteliği alır. Bakar. İlk önce bakıyor class var. Class'a ait bir e, class değeri var. Bakıyor bunun bir özelliği var mı? Varsa uyguluyor. Yoksa e, etikete bakıyor. Etikete göre seçilmiş bir şey var mı? Varsa uyguluyor. Yoksa universal neydi? Universal genel bir ifadeydi. E, universal değere bakıyor. Bunu uygulayacak. Yani ben buradan title'ı sildiğimde div'i uygulayacak. Div'i sildiğimde e, universal değeri uygulayacağını göreceksiniz. Şimdi burada e, bizim için önemli olan nokta ne? E, bu sıralamada nasıl bir şey öne geçirebiliriz? Nasıl e, bu e, yapıyı yıkabiliriz? <laughs> Ya da bu yapıyı bazen bizlerin e, del, de, delmesi gerekiyor. Bu kuralları nasıl delebiliriz? İşte burada important e, konusu e, devreye giriyor. Şimdi şöyle e, bir ifade sağlayalım tekrar şimdi. Div class title dedim. Tamam mı? Yine aynısını kopyalayalım. Bu sefer div I D e, T T olsun. Şu an e, örnek olsun diye yaptım. De direkt div diyelim. E, ne yapalım? Direkt div verelim. Buna da lorem beş ifadesini verelim. Bunlara bir stil tanımlayalım çok basit şekilde. Title e, I class'ı seçildiğinde ne olsun? Background color red olsun. Burada I D seçildiğinde, I D T T seçildiğinde background color yellow olsun. Bir div seçildiğinde ise e, background color'ı blue olsun. Şimdi burada ne çıktısını vermesini bekleyeceğiz? Hepsinde. E, bu divde görüldüğü üzere e, Ne olmuş oldu? Div'i tek başına aldığımızda background color blue geldi. Çok normal. T T sadece I D var görüldüğü üzere. Ee, yeşil, sarı geldi ve burada red geldi. Şimdi bunların ortak noktaları ne? Div. Yani bu bunda class ve I D yokken evet burayı alıyor ama diğerlerini ben bu şekilde önlerine geçebiliyorum. Bu div'in background color'ını almıyorlar. Şimdi ben desem ki bu divlere ait tüm background'ların ben bu olmasını istiyorum. Bundan öncelikli olan ne varsa ben var saymıyorum, saymak istemiyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Burada işte important e, özelliği devreye giriyor. Bizler değer olarak şurası e, özelliğe verdiğimiz değer işte e, value kısımlarında bu value'ların sonuna ünlem important yazdığımızda bunu e, diğer kurallardan öne atıyoruz. Şimdi ben sayfayı kaydettiğimde bütün divlerin mavi olmasını beklemeliyim ki görüldüğü üzere mavi oldu. Ne yaptı? Bu div'e geldi. Buradaki sıralamalara baktı. Baktı title'da bir şey var mı? Var. Background color red var. Ee, normalde bunu alması lazım ama bir bakıyor ki benim üst e, sırada sıradaki öncelikli seçicilerimde bir şey var mı? Aa, div var diyor. Div'in de background color'ında blue var ama burada important var diyor. O zaman ben bunu alırım demeye <laughs> çalışıyor bizler için. Buraya istediğimiz kadar inline C S S de yazalım. Ki şöyle background e, color şeklinde ifade verelim. Brown diyelim mesela. Yine de e, important bu olduğu için e, bu ifadeyi bizler için koruyacaktır. Peki şimdi böyleyken dedik, böyle bir ifade sağladık. Şimdi kafamızda bazı diğer bazı sorular olabilir. Bu sorulardan bir tanesi de tamam, siz buna important verdiniz de ben buna da important verdim. Buna da important verdim diyor. Bu sefer ne uygulayacak bizler için? Bu sefer e, hiçbir şey <laughs> uygulamayacak. E, genelden özele doğru gidiyor E, şeklinde düşünebiliriz. Mesela e, ben burada buna e, important vermeseydim görüldüğü üzere e, bu T T blue oldu çünkü baktı I D'sinde bir important yoksa bir üst e, seviyesine baktı. Orada important var, onu aldı. Ama ben buna important verdiğim an bir üstüne bakmayı bırakıyor. Yani ne demek istedim? Bu etiket için düşünecek olursak burada class'ına baktı ve class'ında important'ı gördüğü an bir sonrakilere bakmayı bırakıyor aslında. Yani programlamadaki break komutu gibi düşünebiliriz. Bir sonraki şeyi bırak, bakmayı bırakıyor. Ki ben mesela burada style, background color, brown diyeyim. Burada da bir important verdiğimde important Bakın bu sefer bura, ilk başta en yakın olan neydi bizim için? Inline C S S'ti. Eğer burada da bir important görürse üstü onu ilgilendirmiyor. Böyle bir e, durum söz konusu bizler için. Burada birden çok e, important kullanırsak ne e, ne olacağını görmüş olduk. Şimdi burada önemli olarak söylemek istediğim bir konu var. E, bu important e, olayını her zaman her yerde kullanmamamız lazım. Yani sadece gerektiği yerlerde, e, gerektiği durumlarda çok özelleştirmek istediğiniz o anlık e, yerlerde yapmanızı öneririm. Çünkü birden fazla important kullanmak kafa karıştırıcı, karıştırıcı olacaktır ve bizler bu kadar az C S S yazmıyoruz. Daha uzun yazdığımız stil dosyalarında ise e, bir değiştirme işlemi yaptığımızı, bir hata ayıklamamızı zorlaştıracaktır. Çünkü biz bu biz birden fazla seçici e, türü olduğunu gördük bu zamana kadar. Biz bu div etiketini burada altı, yedi, sekiz farklı şekilde seçebileceğimizi biliyoruz. Bunlardan birine important veriyor olmamız e, genel bir yapıdaki e, onu bulup değiştirmeyi zorlaştıracaktır bizler için. Ama böyle bir özelliğinde olduğunu bilmek ve kullanıldığı yerlerde deneyimledikçe e, olduğunu göreceksiniz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.